Öğrenci koçluğu eğitim dünyasında bir ihtiyaç mıdır?
Bu soruya cevap vermem gerekirse bir ihtiyaç mıdır? Değildir. Ama bu neden ortaya çıkmış? Belirli eksiklikler sebebiyle aileyle en başta kurulamamış bir disipliner ortam, doğru sağlıklı iletişim, kazandırılamamış eğitim alışkanlıkları ve davranışları, çocuk ergen olduğunda, çünkü koçluk sistemi daha ziyade ergenlerle ve lise grubu öğrencileriyle uygulanıyor. Çocuk ergen olduğunda ergenlik psikolojisiyle baş edememe, bu iletişimi, ergenlik iletişimini doğru yürütememe gibi birçok eksiklikten ya da iletişim problemlerinden dolayı bu ihtiyaç ortaya çıkmıştır. Çünkü koçluk sistemi ne yapar? Yepyeni bir iletişim ortaya koyar, bir yama gibidir. Bu iletişim disiplinel, doğru yapılandırılmış bir şekilde yürür ve bütün etraftaki paydaşların da bu iletişime doğru bir şekilde destek olması gerekir. Bu hani yıpranmamış, kirlenmemiş bu yeni iletişim çocuğun doğru alışkanlıkları geliştirmesine ve belirli bir süre aralığında doğru bir performans ortaya koymasına yardımcı olur. Ancak maalesef çok uzun vadeli hizmetlerde yine benzer problemler yaşanabilir.